Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi patatesle açtım. Güzel nefis patates salatası yapacağım. İnanın çok lezzetli oluyor. İlk önce patateslerimi güzelce temizledim, yıkadım, kuruladım. Şimdi haşlayalım ocağımıza alıp. Patateslerimizi ocağımıza aldım. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ve kapağını kapatıp haşlatmaya bırakalım. otuz dakika haşlanacak. Patateslerim haşlandı. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. E, patatesleri soğuduktan sonra hazırlayalım. Çatlamaya başlayınca kapattım ve şöyle kabuklarını soyalım. Sıcağı soğumadan kabuklarını daha çabuk soyabilirsiniz. Patateslerimin tamamını kabuklarını çıkardım. Şimdi şöyle kenara alıp birer birer salatamızın hazırlığına başlayalım. Şöyle küp küp olacak şekilde doğrayalım. Arkadaşlar patatesimi kabıma aldım. Görüyorsunuz küp küp doğradım. Kenara şöyle bırakıyorum. Burada bir limon suyu kullanacağım. Bir adet soğan orta boy. Bir adet kabukları soyulmuş havucumuz rendeleyeceğim. Şöyle bir tutam maydanozumuz ve bir tutam da e, kırmızı lahanamız var. Mor lahanamız daha doğrusu. İlk önce maydanozlarımı doğruyorum. Ufak ufak olacak şekilde.
beş altı yaprak şöyle kıvırcık yıkayıp kurumuş olan suyu süzüldü. Onları da ince ince doğrayalım. Şöyle çatalımızda sarkık olmasın diye yemek yerken bunu tekrar şöyle çapraz ara ara şöyle keselim. Bu şekilde bir adet de limonumuz vardı. Onu da keselim şöyle ortadan. Patateslerimi şöyle geniş kabımıza alalım. Karıştırması daha kolay olması için. Ben birazını kendime soğansız yapacağım. Ve şöyle e, soğanımızı ekledik. Mor lahanamız, bir adet havuç ve bir tutam maydanoz arkadaşlar. Tamamen kabımızdan hepsini sıyıralım. Üzerinin sosunu hazırlayacağım şimdi. Son olarak marulumuzu. İlk önce limon suyumuzu, bir adet limonun suyunu sıktım bardağımıza. Şöyle döküyorum çekirdeklerini kaçırmadan. Aynı çay bardağıyla sıvı yağ, pardon zeytinyağı arkadaşlar. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı sumak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Dışarıda çocuklar çılgıncasına eğleniyor. Sesler de duyuyorsunuzdur. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla karabiber ekledim.
Ve biraz kimyon atacağım. Kimyon isteğinize göre arkadaşlar. Ben şöyle çay kaşığının tamamıyla diyelim ekledim. Ve tuzumuzu ekleyeceğiz. Ben tuzu yemeği yerken atacağım. Siz de öyle yapın. Şimdi güzelce karıştıralım. Arkadaşlar kırmızı toz biberimiz son olarak ekledim. Unutmuştum, kusura bakmayın. Bütün soslarımı şöyle güzelce karıştıralım. Hemen tüketecekseniz tuzunu ekleyin. Daha sonra tüketecekseniz misafirleriniz gelene kadar masada bekleyecek. O yüzden tuzunu daha sonra ekleyebilirsiniz. Sosumuz hazır. Görüyorsunuz. Şöyle getirelim. Üzerine gezdiriyorum. Güzelce karıştıralım. Bütün her tarafına sosumuz ulaşacak. Servis tabağımıza alalım. Poğaça yaptığınızda hamur işlerinin yanında misafirlerinize inanın çok lezzetli patates salatamız. Diğer adıyla piyaz. Bugün böyle patates salatası tarifiyle geldim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.